Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Ben Cem, yanımda Oyun Portal'dan Selim abi var.
Abi, sen ne ayaksın kardeşim ha? Ne ayaksın sen?
Abi.
Bak Garbarius'u da takliye getiririz.
<laughs> Abi şimdi
Evet e, arkadaşlar Sky Cube oynuyoruz Cem'le birlikte. Cem'cim ne yapacağız bu bölümde abi biz?
aynen abi. Abi şimdi biz e, bir, bir önceki bölümde şu kumlu yere gittik değil mi senle?
Aynen.
Oradaki sandığı aldık. Oradan bir şeyler topladık. Onun altı da var ama biz önce bir her yeri keşfedelim abi istersen. Sonra geri dönüp e, her şeyin bir şeyini çıkaralım.
Aynen.
Şimdi
Aslında ben şu arkadaki küpü merak ediyorum abi. Sen dedin ya işte.
abi aynen aynen arkadaki küp cidden dehşet ama onu biraz beklememiz gerek abi.
Aynen. Tamam abi. Hem de arkadaşlar biraz heyecanlansınlar abi.
Ee, bu arada şey şurada bir tane koyunumuz var değil mi? Sıkıntı yok.
Aynen aynen. Sıkıntı yok kardeşim.
Abi önemli bir şeyin varsa sandığa koy. Yanına sadece alet al istiyorsan.
Abi e, şunları ben yanıma alayım yine de. E, herhangi alacağım falan başka bir şey yok ya.
Sende sende iron var mı abi hiç?
Abi yok.
Abi şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben dört tane iron'ımız var. Üçünü harcayacağım. Ee, zaten iron bulacağız bu haritada bol bol. Benim bir tane kova yapmam lazım çünkü.
Aynen abi.
Ee, yaptım bak. Gerçi boş kovamız, su dolu kovamız varmış zaten de neyse. Ziyanı yok abi.
Hop bizim taklacı koyuncuk burada abi. Bak bak.
Boş ver abi ya.
Tip, tipe bak abi tipe bak.
Orada takılsın.
Taklacı, taklacı, taklacı.
<laughs> Abi yazık ya.
Evet kaçma lan. Evet biz bunları çoğalt <laughs> çoğaltalım abi. Ya şimdi bir de Kurban Bayramı ya biraz da manidar oldu yani.
Çoğaltacağız abi.
<laughs> Böyle bir tane koyunumuz var.
Abi
Biz seninle ikimiz bir koyuna giriyoruz işte abi.
hadi girelim diyeceğim de başka koyunumuz yok.
Sıkıntı yok.
Olsa girerdik abi.
Yok abi onu onu çiftleştiririz bir şey yaparız eğer öyle bir imkanımız varsa.
Bir kur bir sonraki kurban artık değil mi abi?
Aynen abi.
Şimdi abi bak çok güzel bir olaya gireceğim ben. Arkadaşlar bu arada topraklar önemli demiş. Gerçekten öyle de olmadı geri toplarız ya da başka yerde toprak var zaten.
Ya abicim topraklar önemli de yani biz bunu aşağı atmıyoruz ki burada duruyor istediğimiz gibi her türlü.
Hani şurada deli gibi toprak var zaten bir sağdaki küpte, sarı olan küpte.
Aynen. Aynen abi.
Abi şimdi biz gel gel dikkat et düşme.
Dur bakayım geliyorum.
Şurada kapalı.
Abi ben düşer miyim oğlum? Hop taklaya geleceğim.
Abi bak şurada açık bir yer var, sakın düşme buraya.
<laughs> Tamam.
Ee, şimdi aşağıdaki küpe gitmemiz lazım. Yanım, yanında hiç odun modun var mı yanında abi?
Evet burada ne var abi? Abi odun yok da taş var verebilirim yani.
Kaç tane var abi?
altmış bir tane abi.
<laughs> Tamam abi.
Hı.
Sen şöyle geri geri biraz şu küpün üstüne kadar o taşları şey yap abi. Oradan bir şey mi düştü bu arada?
Abi ne iş?
Abi yukarıdan bir şey düştü ya.
Ciddi misin? Ne düşüyor ki abi?
Yem- Bilmiyorum da bi- bildiğim bir şey düştü yukarıdan.
Oğlum bak ben tırsarım. Bak yine böyle bir korku dolu bir haritada oynuyoruz.
<laughs> Abi.
Survival yapıyoruz ama bunun olayı biraz daha gizemli ya Cem. Ben bunu daha çok sevdim ha.
Ya abi bence de daha zevkli. Arkadaşlar da sevmiş bu arada. Ama sen o Diamond'ı taş <laughs> taş kazmayla almasaydı.
Ya ulan, ulan taklitçiler. Abi elli tane adam aynı yorumu yazıyor. Tamam ulan bir tane iki tane adam yazmış anladık.
<laughs>
Tamam yani orada bir triveri yaptık. Yalnız ulan elli tane adam aynı yorumu yazar mı ya? Öğrendik oğlum yeter.
Hani gördüm bir yorumu bırak artık değil mi?
Hayır. Aynen hayır yani popüler olmak da biraz <laughs> sıkıntı biliyor musun? Herkes aynı şeyi yazıyor. Yanlış bir şey yaptığın zaman boku yedin abi.
Aynen.
<laughs> Vallahi yedin ya.
Abi <laughs> aynen. Sen
Oğlum ben ben Minecraft'ı e, yani yumurtaya gakka derler yani küçükken. Ben o tarz oynuyorum yani.
ya olsun abi bak öğreniyorsun. En azından şu an düşmeden taş koyabiliyorsun.
Ha, ya biz proyuz zaten. Y- Yarı pro. <laughs> Çeyrek proyuz.
Abi şimdi yeter.
Çeyrek pro.
O kadar yaptığın şey yeter. Biraz benim tarafa geç, o tarafa ben geçeyim.
Aynen abi. Lan sana vurabilsem ne güzel olur.
Abi şuraya su koyacağım. Şimdi böyle suyla aşağı ineceğiz abi.
<laughs> Abi iniyoruz.
Bu çıkış çıkışı da sağlayacak abi.
Oo güzelmiş.
Ama dikkat et sakın suya kapılıp aşağı düşme. Buraları taşla kapat istersen abi.
Tamam.
Ya da bana ver ben halledeyim hemen. Q'ya bas at abi. Gerçi hepsini <laughs> attın sağ ol. Bu da olur.
Aynen abi. Şimdi bak. Ee, bunları güzel bir şekilde bak. Buraya dizeceksin. Bak oraya da diz. Cemcim evet evet. Ha tamam. <laughs> Ulan kendimiz yapmıyoruz ya bak şimdi.
Abi bak ayıp oluyor.
Bak proluk taslıyorum bak. Ya abi oraya bak fazla koydun gözünü seveyim ya.
Bir yere fazla koymadım.
Olmadı ya.
Kusura bakma ama abi.
Şimdi böyle bir iş, bir iş yaparken böyle birileri gelir ya. Ya yok yok öyle olur mu ya falan diye. Aynı hesap.
Bunu niye ben bu kadar büyük tuttum? Abi şimdi
Abi havuz işte ne güzel. Hop cumburlop tamam.
<laughs> yüzebiliriz istediğimiz zaman.
Aynen. Ya burası e, kare içinde kare abi.
Abi şimdi dik Inception.
Küp içinde küp.
Sanki Inception.
Aynen.
Abi şimdi beni takip et dikkatlice düşme sakın boşluğa kapılıp.
Aynen ben seni takip ediyorum kardeşim.
Abi ortada bir tane abi içime girme ama bak kızacağım.
<laughs> Vuramıyorsun değil mi?
<laughs> Vurabiliyor muyum? Yok vuramıyorum abi.
Yok ben e, içine girdiğim zaman camları kıramıyorsun değil mi?
Ha aynen aynen sıkıntı oluyor o yüzden.
<laughs> Abi burası ne iş?
Abi ha.
Oo sandık.
Oha! <laughs> Abi zengin olduk.
Bu ne abi?
<laughs>
Oğlum gömü bulduk lan. Bu ne böyle?
Abi bak bu lanetli hazine olmasın.
Abi bak yerim lan lanetini ben bu kadar altın bilmem ne var. <laughs>
Abi oha bir de şekilli dizmişler farkındasın değil mi?
Aynen aynen. Bayağı bir gömü bulduk ya biz burada.
Abi iyi bari abi tamam güzel oldu.
İyiden iyiye.
Şimdi ben yol yapacağım bize.
Yine yukarı çıkacağız. İyi, bu küpü hallettik. Burada sanırım başka yapmamız gereken bir şey yok abi.
Emin misin abi?
Eminim eminim. Bu bu kadardı.
Burası gizemli gibi biraz.
Abi bir sen benim olduğum köşeye geçsene bak. Bu benim şu an durduğum yere geç be.
Tamam. <laughs> Oynuyorum, vuramıyorsun da değil mi?
Abi bak kızıyorum çok.
Bak abi.
<laughs>
Takliye geleceksin öyle.
Buradan iki kişi çıkması çok sıkıntı abi ya.
Takliye geleceksin. Oo. Aynen ya.
Hop sakın düşme abi aşağı aşağı. Bir de seninle uğraşamam <laughs> falan demiş.
Aynen.
Abi bir de bizim hazineler var ya, sanırım itemlar da gider yani öyle yaparsak.
Aynen ya. Bayağı bir şey de yakaladık ha.
Bayağı abi diamondlara, emerald'lara bak. Bu arada arkadaşlar senle tarım da yapacağız abi.
Abi dehşet oynuyoruz. Dehşet.
Kemik bulmuştuk, hatırlıyor musun birinci bölümde?
Evet.
O kemiklerle kemik tozu yapıp toprağa dökeceğiz ve bize tohum sağlayacak. Ben tam üstümüze koydum bunu.
Aynen abi. Çok güzel.
Şöyle yapabilir miyiz acaba? Ee, Laz mimar olarak şu an tarihe geçtim abi. Abi şuraya geç.
<laughs>
Benim olduğum yere geç şu an.
Abi geldim. Hadi bakalım. Yalnız burada harbiden biz gömü bulduk ya.
Harbi çok iyi oldu ya. Gelebilirsin abi.
Geldim.
Şimdi gel buradan yukarı çıkacağız. Dikkatli olursak.
Yalnız yukarı doğru yüzebiliyor muyuz ya?
Yüzüyoruz yüzüyoruz. Space'e basılı tut abi. Komple suyun içinde olma istersen şey oluyor. Nefesin gidiyor ama yeter herhalde, bilmiyorum. Şöyle.
<clears throat> Abi çıkamıyorum ki yukarı. Bir saniye dur.
Abi suyun içine gir, space'e basılı tut. Sağ sol yapma çok fazla, düşme.
Sağ sol ben yapmıyorum da bir saniye dur.
Kendi mi yapıyor?
Aynen kendi yap. Ulan bir çıkamadım ya. Ulan ne iştir bu anlam.
<laughs> Heh abi gel öyle.
Evet şimdi çıkıyorum abi tamam.
Tam ortaya geleceksin, bu kayaya zıplayacaksın. Sen space'e basılı tut. Kendi gelir zaten. Kayaya doğru yürü abi. Abi!
<laughs> Aşağı düşüyorum.
<laughs> Abi! Neyse aşağıda su var, dikkat et.
Dur ulan dur. Dur.
O kadar malzeme var üstünde bak, dikkat et.
Aşağı düşüyorum. Aynen takliye gelebiliriz abi. Ben şuradan şöyle.
Hop.
Hop.
Gel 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 gel. Oh aferin.
Aynen hop tamam.
Ben suyu da alayım abi. Bunu istediğim zaman dökeriz.
Aynen güzel olur abi. Hadi bakalım.
Şimdi şuraya yine düşmeyelim de abi.
Abi şurada orman bölümü vardı. Oraya mı gitsek acaba Cem?
Abi bu kadar malzemeyle hiçbir yere gidemeyiz. Kusura bakma ama.
Aynen.
Önce bir eve gidelim.
Bunu eve mi gidelim abi? Lan oğlum biz hani risklerin adamıyızdık seninle?
Önce bir bırakalım abi. Abi öyle risk olma.
Hani biz böyle her türlü riskleri alırdık.
<laughs> Öyle risk olmaz olsun.
Ha ne oldu?
Abi buraları en yakın zamanda düzeltelim bak ya.
Aynen abi bu korkuluk falan koyalım lan ben buradan.
Sen, <laughs> aynen sen düşeceksin sonra.
Aynen abi nasıl ulan koşa koşa iniyorum be ne düşmesi be.
Ulan evet,
Abi ben bu yeni sandığa koy, yeni sandığa koy. Orada karışmasın. Bütün şeyler, iron'lar falan, altınlar işte emerald.
hepsini attım ben abi. <laughs>
Hepsini nereye attın abi?
Buraya attım abi.
Dur tamam bekle ben topluyorum abi.
Topla abi topla toplayın da seni toplamasın hadi bakalım.
Abi ben bunları şöyle koydum. Kovamız var. Şeyimiz var. Şimdi ne yapalım abi?
Abi orman bölgesine gidelim bence hadi.
Şunları kemik şey yaptım. Bir dakika abi geliyorum.
Gel abi gel. Orman bölgesine gidelim. Orada her türlü olaya gireceğiz abi. Bakalım hadi.
İyi de abi bizde küp yok. Biz neyle gideceğiz? Ta- Aynen yani küp yok bizde şu an.
Küp mü yok? İyi de biz onun tepesine tırmanabiliriz ki.
Neyle tırmanacağız?
Ha şey yok. E sende altmış bir tane taş vardı. Hepsi bitti mi?
Abi taşların hepsi bitti, harcadık işte orada.
Ya kardeşim bak şimdi.
Bize küp lazım abi.
Söke söke gideriz peşimizden.
Aa öyle şey olmaz abi, öyle şey mi olur?
<laughs> Ulan
<laughs> Onlar düşer gider bak.
abi.
Ya hiç abi tahta var da harcayayım mı tahtayı onun için?
Harca zaten sökeceğiz ki abi biz bunları.
İyi ya aynen ağaç da yetiştiririz fidan midan düşerse.
Hop taklaya geldim. Dur.
Düştü mü?
Ya Cem abi işi bileceksin işe gitmeyeceksin ya.
Sen hangi ormandan bahsediyordun abi?
Bak görüyor musun abi?
Sen o bir dakika dur dur yaptığın şeyi bir düşün abi. Geri nasıl döneceksin?
Geri abi.
<laughs>
Aa alamıyorum lan ben o küpü.
Alamıyorsun ve geri nasıl döneceksin?
Cem ben burada kaldım. <laughs>
<laughs> Abi.
Ulan ulan ne oyun oynuyorum be. Ulan ne Minecraft oynarmışım ben.
Abi artık şöyle yapacağız.
<laughs> Alamıyorum aşağı gidiyormuş lan onlar. Ya söylemiyorsun da hiç. Benim gibi Uber, Uber Nuba.
Abi al- alamazsın tabii. Bir dakika biz oraya mı gideceğiz?
Evet. Buraya gitmeyecek miydik abi?
Tamam. Gidelim, en yakını burası cidden.
Aynen aynen buraya gidelim abi. Oraya tırmanalım. Gözünü seveyim.
E tamam buraya çok da tahta harcamayız ki zaten.
Aynen.
Burada zaten deli ağaç var ya.
E, e, oradan da ötekine zıplarız işte.
Zıplaya zıplaya gideceğiz abi artık.
Yalnız abi onun tepesinde ne var lan? Oğlum bak bunun tepesinde şeyler var ha.
Ne var abi?
Ö- öğrenecek mi lan o? Örümcek. Öğrenecek. Ö- Öğren, öğrenecekler var abi tepede.
Nerede ya? Baltamız var abi. Zaten madenden giriş yapıyoruz şu an.
Yukarıdan girmeyeceğiz yani.
Yok yok madenden girelim.
Aç abi aç. Bak burada benim zaten yükseklik korkum var. Takliye gelmeyelim burada.
Abi kazıyorum yukarı doğru.
Abi ben abi sen kaz yukarı doğru. Ben risklerin adamıyım. Ben içeriden gideceğim.
İçeriden nasıl gideceksin ya?
İçeriden yukarı doğru çık. <laughs> Cem ses geliyor abi buradan.
Sen beni takip et. Abi dur dur.
O Creeper var lan içeride.
Creeper mi var?
Ulan kılıç da yapmadık değil mi kendimize?
Abi bir dakika ya. Sen benden habersiz <laughs> hareket etme.
<laughs>
Dur patlatma sakın abi, uzak dur.
Şimdi gideceğiz ve aksiyona giriyoruz, tamam mı abi?
Aynen abi. Ya biz risklerin adamıyız diyorum sana.
Gel gel, burada bir tane iskelet var abi. Bunları öldürmemiz lazım.
Yalnız biz niye kılıç yapmadık Cem?
Abi bilmiyorum ki. Ben de balta falan var diye rahattım yani.
Aynen. Oo demir buldum abi burada.
Abi şeyler geliyor. Sen ne yapıyorsun? Demir mi alıyorsun orada?
<laughs> Aynen.
Ben burada iskeletlerle savaşıyorum abi.
Abi iskeletlerle. Oo lan ne iş?
Gel gel. Oo, yukarısı güzel. Abi ağaç şeyi bulduk ya.
Aynen abi.
Baltan var mı abi?
Var abi var.
Direkt ağaçlara dal abi. Önce bir şuradaki
Oo ne iş lan? Bu herifler kim lan burada? Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Bun... Yalnız değilmişiz abi. Burada chest var. Oo, chest'e gel abi.
Abi,
<laughs>
ciddi. Oo harika abi. Pizzalar, elmalar. Topla abi topla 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 topla.
Abi bir bir ziyafet çekelim.
Ulan biz var ya harbiden ya gömü bulduk ya. Oğlum bak burnunuza. Lan oğlum. Şşt alo.
Bunları abi öldürme öldürme, vurma sakın.
He, vuracağım. Bakma lan bana.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben okulda bile kötü çocuktum lan.
Abi şimdi ağaç.
Ha, hepsi, hepsini indiririm.
Ve ağaçların yap ne işi, kimler ne işe yarıyor abi?
Abi onlar ne işe yarıyor?
Köylüler mi?
Bu uzun burun, aynen uzun burunlular.
Biri dışarı çıktı ya. Bunlarla da işte ticaret yapacaksın abi. Bak sağ tıkladığında bir şey verince sana geri bir şey veriyor falan.
Vay güzelmiş.
Başka bir olayı daha var bunların da. Yaprakları da yık abi şey. Yapraklardan şey düşecek. Yani ağa-
Yapraklar en iyi neyle alınıyor?
ya şey yap sen ağacı al ama ağaç bırakmazsan kendi kendine dökülüyor zaten yapraklar. Ve fidan lazım. Ağaçlardan düşen fidanlar lazım.
Abi bir şekilde bir olaya gireceğiz artık.
Biz tarlayı buraya mı yapsak ya? Ne dersin ağabey?
Abi tam tarla mekanı işte.
Tamam, ağaçları alalım ve tarla yapalım abi o zaman.
Her türlü güzel abi. Sıkıntı yok. Hop. Ağaçları ben topladım abi.
Tamam, bunlar dökülür umarım. Sen burayı al abi.
Abi ben burayı toparlıyorum şimdi. Evet.
Çok sana fidan verdim hiç geldi mi fidan ya?
Bakayım abi fidan var mı elimde? Mantar güveci var, ister misin?
Yok abi sağ ol ya.
<laughs> Abi şimdi.
<laughs> Yeni yedim.
<laughs> Yok abi. Herhangi bir şey. Lan taklacılar. Şşt. Alo gel bakayım. Ne diyor abi?
Abi gerçi oyunda fidan diye geçmiyor olabilir. Hiç yok değil mi ağaç dik- dikmek için gerekli olan? Oo, düşmüş buraya, tamam.
O düşenleri ben topladım abi. Ne? Meşe.
E, e, va- Aa, aynen onu soruyorum abi işte.
Ha fidan varmış lan. Lan gözümüzün önündeki fidanı görmüyoruz ya.
Tamam abi bunlar yok olacak böyle, ne oldu?
Hop.
Suya mı girdin?
Burada ne var? Ben suya girdim abi.
E, bir yüzelim serinleyelim abi.
Aynen ya.
<laughs>
Gerçi yaz ayını da bitirdik ama.
Olsun ya.
Al üstüne kadar kardeşim.
Abi gel bana eşlik et. Şu an şu yaprakları yok etmemiz lazım.
Baltayla alıyorum abi.
Al al. Balta yaparız zaten, malzememiz var. Hatta ben sana alıyorsun alıyorsun, bir şey fark etmiyor.
Bunları çıplak elle alamıyor muyuz?
Hızı aynı.
Aynen mi abi?
Aynen abi. Gerçi şey diyelim, balta bol var yani diamond. Ben sana elmas balta bile yaparım abi.
Vay elmas balta şekli ha.
Ben sana ne elmaslar ne cevheratlar vereceğim abi.
Oğlum. Vay biz kendi elmasımızı kendimiz yaparız kardeş.
<laughs>
<laughs> Şekil yapma bana oradan.
Tamam, bunlar da dursun artık, yok olursa olur.
Hop. Ya buradaki camı kim kırdı ya? Buradaki camları lootlayamıyoruz galiba.
Hop aşağı. Abi camları lootlayamıyoruz artık, yapacak bir şey yok da.
Aynen.
Kum şeyimiz var, cam şey yaparız, istediğimiz kadar pişiririz lazım olursa. Ya gi- girip çıkmayın ya.
Aynen. Biz şimdi buraya bir tarla çorla yapalım abi.
Tarla mı yapalım abi?
Aynen tarlamızı koyalım buraya abi.
Tarladan önce bir maden işine girsek senle. Alt, alt aşağıyı temizlesek yani.
Aynen tamam öyle yapalım o zaman.
Bir sürü kömür falan bir şey var abi burada.
Okey abi. Abi burası zaten maden yatağı çok pis abi. Şurada ben kömür gördüm bir saniye.
Her şeyi temizle abi. Taşları da al. Cam görene kadar temizle. Camları kırma ama.
Abi bir torç şey yapsaydık ya.
Torç mu?
Torç aynen.
Yapayım ben sana.
Vay kardeşim. Ya işte abi lan bilen adamla oynamakla bilmeyen adamla oynamak arasındaki yedi farkı bulunuz.
Yapayım. Abi ben sana yirmi tane torç yaptım ama sadece on tanesini atacağım.
<laughs> Yap abi.
Attım abi oraya.
At abi. Abi şu kömürleri bir alayım bir saniye. Ondan sonra arkadaşlar diyorlar ki abi biz göremiyoruz. İşte brightness'ı yüksek oynayın falan diyorlar da abi öyle oyun mu oynanır ya? Karanlıksa torç koyarız. Değil mi?
Aynen aynen. Karanlıksa meşaleyi çakarız abi.
Hani şimdi öyle de çok şey oluyor. Aa burada mavi var.
Mavi şey abi. Sen onları Iron Pickaxe'in var mı?
Iron. Evet bendeki şu an iron zaten.
Tamam, Iron'la sen al. O lapis de olabilir. Diamond olma ihtimali de var gerçi de. Sen Iron'la al abi. Bu arada şey diyeceğim abi. Camın üstünde <clears throat> camın üstünde yürürsen bastığın yere dikkat et.
Lapismiş.
Sanırım buradaydı. Bir açıklık vardı.
Aynen aynen. Her küpte bir açıklık bırakıyorlar ya.
Ben bir kere düştüm çünkü. Çok iyi hatırlıyorum bir yerden.
Aynen. O, o maviler burada abi. Cem senle en son şeye gidelim abi. O gizemli küp var ya.
Abi orası cidden müthiş ya. Biz orada iki üç bölüm harcarız bak orayı çözebilmek için.
Aynen. E, harcayalım abi. Gayet de güzel olur ya. Arkadaşlar da zaten sever diye tahmin ediyorum.
Aynen, heyecanlı olmuş ya bu olay.
Aynen ya, bu normal survival modundan daha keyifli geldi bana.
Değil mi abi? Ben de
Aynen, böyle her küpte farklı bir macera.
ben de katılıyorum sana o konuda ya.
Kim yaptıysa eline sağlık. Gayet güzel düşünmüş.
Biz de bir yapalım seninle bir survival haritası yapalım abi.
Yapalım abi. Hatta kendi serverımızı açalım.
Ya öyle planlarımız var zaten de.
Aynen.
Bakalım.
Hop. Ulan sen alttan ben üstten çalışıyoruz.
Toprağa kadar kaz abi. Toprağa kazma ama. Hop hop abi.
Şuraları bitirelim. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Kapatsana orayı.
Ne oldu? Hop.
Su gel. <laughs>
Abi ne oluyor? Bir dakika. Dur dur dur. Taklici dur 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 taklici. Hop. Hop.
Abi.
Hop. Ulan ne pro kapatırım ben, görüyor musun?
Helal olsun abi.
Ya abi işte yani. Ya senin gibi noob'larla da oyun oynuyoruz ya.
Ben ne bileyim orada su olduğunu kardeşim.
Ya aynen ya işte. Görüyorsun değil mi? Hep başıma iş açıyorsun Can. <laughs>
<laughs> Abi deli gibi taş çıkaralım ki çünkü hani yolumuzu yaparken çok lazım olacak bunlar.
Aynen evet, zaten ben o yüzden her tarafı topluyorum abi.
Şöyle ben de. Bu arada ben de oyunun sesi biraz az sanki ya. Şöyle.
Ben de tam karar abi. Ben videolardan izlediğim kadarıyla gayet güzel. Evet, alt kısmı paso yedik.
Çünkü blok
Sesi az mı geliyor oyunun sende?
aynen ya oyun yani şey blok kırma sesi falan gelmeyince çok hoş olmuyor biliyorsun. O ses çok güzel.
Aynen aynen.
Tık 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 diye böyle.
Aynen.
Sıkıntı yok. Oyun içinden düzelttim hemen. Sıkıntı yok da abi. Şimdi ulan ne bitmek bilmez bir yermiş ya.
Aynen abi, burası bayağı bir şeymiş ya. Bu arada on tane demirimiz var. Aslında buraya da bir chest kursak mı, ne yapsak?
Kuralım abi. Biz
Gerçi tar- tarlamız olacak burada bizim. Oo. Ulan taklacılar, gördünüz mü Diamond'ı? Ha?
<laughs>
Ha? Gördünüz mü Diamond'ı? Alın size Diamond. Hem de demir kazmayla. Ulan arkadaş bir şeyle kazdık diye var ya. <laughs> Ulan beş bin tane yorum geldi.
Abi ya.
Abi şimdi benim, benim kazma nanay.
Abi bir yukarı çıkalım istersen. Benim kazmadan anay.
Sizde de yokmuş. O zaman biz yukarıda bir hemen şöyle bir olaya girelim sen de Cem.
Gel abi ben buradan yol mu yapacağım yoksa yukarı çıkış yolumuz kapandı mı bizim?
Yapabilirsin. Gel buradan yap ya. Gel gel yap abi.
Ben de göremiyorum. Abi şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Bayağı kazmamız gerekecek de.
Ben kazamıyorum abi.
Abi rahat olur hem ya şey yapmak için. Ama içime girme abi lütfen ya.
Aynen aynen. <laughs>
Çıkıyorum ben kardeşim.
Cin cin çıkacak, cin çıkacak. Cin cin çıkacak, cin çıkacak. <laughs> Abi şimdi,
Abi P V P'yi açıp sana saldırmak istiyorum şu an.
abi sen P V P açarsan ben seni bu küpten aşağı sallarım, bulutların üzerinde Night Dream yaparsın bak.
Dans ederek.
Aynen.
Şimdi nerede bizim şeyimiz?
Ya bırak Allah aşkına, ben çıkacağım şuradan. Bırak ya.
Bırak ya. Hop.
<laughs> Abi ne iş? Bak bak adamı görüyor musun? Ne güzel yol kurdu abi buraya. Hop hop hop.
Tamam, su kapanmamış abi.
Lan taklacı. Evet. Şimdi abi ben buraya hemen bir tane
Ne yapacaksın abi?
abi e,
Evin içinde şey var. İstediğin her şey var iç- evin içinde. Chest de var abi.
ha evet lan chest var diye ya, doğru ya.
Malzemeleri chest'e koyalım. Biz bütün yemekleri falan aldık değil mi üstümüze salak gibi?
Aynen abi.
Abi onları bir içeri koyalım. Ben şimdi...
Ölsek taklaya geleceğiz. Yalnız ben bir mantar güveci yerim abi üstüne. Bir de pilav üstü kuru gönderin abi bana oradan.
Abi ben senden şey isteyeceğim. Sen iron topladın ya, onları koy.
Ya vallahi ben hepsini koyuyorum. Odunlar kalsın bende.
Tamam, odunlar kalsın abi ama topladığın iron'ları koy.
Elma da kalsın. Bal kabağı turtası. Güzel. Ekmeğimiz de var. Oğlum buradan sesler geliyor.
Aynen, Guest'in sesi abi. Yandaki bloklardan birindeymiş. Abi şey nerede? Iron'ları göremedim hala. Ha gördüm, tamam.
Salladım abi ben ayrınları.
Bir bu Guest nerede ya?
Oğlum ses yapmayın ya.
Bunlar yapmıyor abi. Bir tane yaratık varmış. Bu küplerden birinde. Guest adında.
Oo.
Böyle kocaman abi, yuvarlak bir şey.
Abi ben şu şeyi bir koyayım bir taraflara ya. Ş- Nerede? Evet şurası güzel.
Koy abi.
Şu olaya girelim abi.
Sana şey lazım mı? Ee, demir kazma lazım mı abi?
Aynen lazım abi.
Tamam, sana da yapayım ben bir tane. Bak görüyorsun değil mi abi? Her şeyini yapıyorum.
Eyvallah kardeşim, eksik olma. Hayırlı yolculuklar. <laughs>
Aa, neredesin abi? Al buyur.
Eyvallah kardeş. Öyle niye önüme sanki dilenciye para atar gibi atıyorsun ha?
<laughs> Burada bir şey yok abi. Lütfen <laughs> buraya gel.
<laughs> Tamam gelmiyorum lan, gelmiyorum. Çıkıyorum. Ulan tamam, ben seninle şu andan itibaren arkadaşlığımı bitiriyorum. Ben şu uzun burunlarla takılacağım. Bak <laughs> adam, adama bak, hiç kızıyor mu bana?
<laughs> Abi.
Kardeşim ne haber, nasılsın? Hayırlı yolculuklar. Gözlerin böyle yeşil yeşil çakmak çakmak bakıyorsun. Tamam.
Abi bak onlar cevap vermez sana ama.
Abi veriyor baksana, adam göz kırpıyor bana burada ya. Hop! Lan oğlum arkadaşıma vurma.
<laughs> Abi tamam gel Barış abi, barış yapıyoruz.
Arkadaşıma vurma taklacı. Arkadaşıma vurma. Vurma arkadaşıma. Aynen. Gel barış yapıyoruz abi, tamam. Bak bundan sonra geleceğim yanına ona göre.
<laughs>
<laughs> Peşindeyim oğlum.
Abi şimdi e, ne yapalım istersin?
Affetmem. Evet.
Tarlayı kurmaya başlayabiliriz.
Abi tarlayı kurmayı başlayalım. Ancak biz onu bir sonraki bölümde yapalım Cem'cim.
Tamam abi, bir sonraki bölümde. Bu bölümde de
Aynen, bu bölüm maden olayıyla geçti.
yeni küpler keşfettik falan.
Aynen, bir sonraki bölümde arkadaşlar buraya bir tane tarla kuracağız. Herhalde burayla işimiz bitecek değil mi?
İşte buraya yemek ihtiyacımız oldukça geleceğiz abi.
Cem'cim.
Başka da bir şey için gelmeyeceğiz.
Aynen, burası bizim yemek olayımız. Ondan sonra şu karşıda taklitçiler var. Oraya gideceğiz abi tarlayı kurduktan sonra.
Abi orada güzel macera olacak ya.
Aynen, böyle kılıçlı mılıçlı elemanlar var. Bakalım başımıza ne gelecek. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.